Minik kalpler heyecanla çarpıyordu çünkü bugün 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'ydı. Minik Kâşifler sınıfının öğrencileri sabahın erken saatlerinde okulun bahçesinde toplanmıştı. Her biri rengarenk kıyafetlerini giymiş, saçlarına kurdeleler takmıştı. Öğretmenleri Zeynep öğretmen, onları kucak dolusu sevgiyle karşılamıştı. Sınıfın içine girildiğinde bambaşka bir dünya karşılıyordu çocukları. Tavanlardan balonlar sarkıyor, duvarlarda Atatürk posterleri ve Türk bayrakları asılıydı. Pencerelerin kenarlarında el işi kağıtlarından yapılmış gülen çocuk yüzleri vardı. Her öğrenci el izini renkli boyalarla bir kağıda basmış, üstüne adını ve 23 Nisan benim bayramım yazmıştı. Ali, en sevdiği kırmızı kalemini almış ve kendi şiirini yazıyordu. Bugün 23 Nisan. Coşkuyla doldu insan. Atatürk verdi bu bayramı. Sevgiyle çarpar kalbim her an. Ayşe, Atatürk köşesinin yanına küçük bir çiçek koyarken, o bize bu bayramı hediye etti. Bizi ne kadar çok sevmiş, değil mi öğretmenim, diye sordu. Zeynep öğretmen gülümsedi. Evet Ayşe, Atatürk çocuklara çok değer verirdi. O, çocukların gülüşlerinde geleceği görürdü. Okulun bahçesi cıvıl cıvıldı. Öğrenciler şiirler okuyacak, danslar edecek, halk oyunları gösterecekti. Büyük bir sahne kurulmuştu. Her sınıf sırayla sahneye çıkıyor, 23 Nisan'ın anlamını kendi dilleriyle anlatıyordu. Sıra minik Kâşifler sınıfına geldiğinde kalpler pıt pıt atmaya başladı. Ama kimse korkmuyordu. Çünkü içlerinde büyük bir sevgi vardı, Atatürk sevgisi. Ali sahneye çıktı ve şiirini mikrofonla okudu. Alkışlar salonu inletti. Ardından çocuklar, Atatürk çocuklarıyız biz şarkısını söylediler. Ellerinde küçük bayraklar, gözlerinde ışıl ışıl parlayan sevinç vardı. Sonra öğretmenleriyle birlikte Haydi Gelin Çocuklar dansını yaptılar. Minik adımlarla ama büyük bir coşkuyla. Gökyüzüne bırakılan beyaz ve kırmızı balonlar arasında, çocuklar Atatürk'ün resmine el salladılar. Hepsi bir ağızdan bağırdı. Teşekkür ederiz Atatürk. Günün sonunda herkes sınıfa döndü. Zeynep öğretmen sessizce tahtaya bir cümle yazdı. Egemenlik, kayıtsız şartsız milletindir. Bu ne demek biliyor musunuz, dedi. Ali elini kaldırdı. Bu, bizim özgür olduğumuz, kendi geleceğimizi kendimizin belirlediği anlamına geliyor. Ayşe gülümsedi. Ve Atatürk bize sadece bir bayram değil, kocaman bir sevgi bırakmış. Zeynep öğretmen onları tek tek kucakladı. Bugün sadece bir bayram değil çocuklar. Bugün sizin gününüz. Gülüşünüzle, neşenizle, sevginizle bu dünyayı güzelleştireceksiniz.